Ya öfkeden söze nereden başlayacağımı bile bilemiyorum. Yani bize bu ülkede Türk milletinin biçtiği bir gömlek var. Biz öleceğiz, şehit olacağız, yaralanacağız, hapse atılacağız. Bizim üstümüzde tepinilecek. Biz ağzımızı açmayacağız. Vatanımızı satacaklar, susacağız. Ağzımızı açmayacağız. Bir şey yapacaklar. Mesela Abdullah Öcalan'ı hapisten çıkartmayı konuşacaklar. Biz niye çıkartıyorsunuz kardeşim falan demeyeceğiz. Bu bize biçilen bir gömlek gibi. Bir de işte böyle Ahmet Hakan falan gibi adamlara biçilen bir şey var. Bunlar istedikleri zaman istediklerini söyleyecekler. Bir önce söylediklerini istedikleri zaman reddedecekler. Hiç öyle aydın haysiyeti falan filan gibi şeylerle kimse bunları sıkıştırmayacak. Hiç kimse. Ergenekon dönemi Ergenekon operasyonlarını savunacaklar. Harıl harıl yazılar yazacaklar. Ergenekon'un bir kumpas olduğu ortaya çıkacak. Bir defa diyecekler ki ya biz hiç öyle bir şey yapmadık. Biz böyle bir şey söylemedik falan diyecekler. FETÖ'nün olimpiyatlarının kapısında sıraya dizilecekler. Kanallarından 3 kuruş maaş almak için kuyruğa girecekler. Ondan sonra onun FETÖ olduğu, terör örgütü olduğu ortaya çıkınca bu defa ilk biz söyledik, ilk biz karşı çıktık falan diye kendilerini inkar eden yazılar yazacaklar. Kimse yüzlerine tükürmeyecek. Kimse demeyecek Allah belanızı versin. Bu mu ulan sizin tutarsızlığınız demeyecek kimse. Şimdi bu açılım meselesinde artık buraya geldi ya. Bizim de söyleyeceklerimiz var. Binlerce vatan evladının katili bir adamı dışarı çıkartmayı konuşuyorsunuz. Adı süreç. Ne var kardeşim bu sürecin içinde? Neyi ihtiva ediyor bu süreç? Biz bir anlayalım. Bir suçlamayın önce. Bize bir anlatın. Açık açık. Böyle olacak, çıkacak, gelecek, bunu yapacak, sonra şöyle olacak. Bunları anlatmak yok. 1 milyon kere hata yapmış olan sizlere güvenmemizi isteyeceksiniz. Ondan sonra da peşimize gazetelerdeki tetikçileri salacaksınız. Siyasetçiler çıkacak televizyonlardan suçlayacak bizi. Adam çıkmış diyor ki bu sürecin zehiri işte Türkçülük ideolojisidir. Bu bak.
En büyük tehlike aşırı Türkçülük hamaseti üzerinden kurgulanan yaklaşımlar kesinlikle burada zehiri oluşturur.
Abdurrahman Kurt. Ne konuştuğunun farkında mısın sen? Türkçülük dediğin şey Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran ideolojidir. Ne diyorsunuz yani? Türküz demeyecek miyiz kardeşim? Türküz demeyecek miyiz? Vatanımıza sahip çıkmayacak mıyız? Yaptığınız yanlışlara bu yanlıştır demeyecek miyiz? Bir Ahmet Hakan eksikti. Çıkmış bir tane yazı ya. Ben bu adamı Ergenekon döneminden hatırlıyorum. Çıkmış bir tane yazı yazmış. Bebek katili diyerek süreci baltalayanlara 3 itiraz. Efendim neden denenmesin? Birinci itiraz. İki, özetle söylüyorum. İkinci itiraz işte daha önce denendi, hata yapıldı ama yine mi hata yapılacak? Üçüncü itiraz Abdullah Öcalan bebek katildir, onunla temas kurulmaz cümlesini Kurmak çok kolaydır. İşte ama bu hiçbir sorumluluk taşımaz, hiçbir riski yoktur. Riski de vardır, sorumluluğu da vardır kardeşim. Kimsin ulan sen? Kimsiniz siz? Bedeli de vardır. Bedelini de ödedik. Riskini de omuzladık. Sorumluluğunu da taşıyoruz. Biz yattık yıllarca o cezaevlerinde. O dağlarda biz gezdik. Arkadaşlarımızı gömdük. Gencecik çocukları gömdük. Sorumluluğu yokmuş. Asıl senin gibilerin sorumluluğu yok. Ben bunları hatırlıyorum. Yaptıkları her işin bedelini biz ödedik. Türk milleti ödedi. Nasıl bir adam bunlar biliyor musun? Ergenekon dönemi 29 Nisan 2010 günü ne yazmış bak. Çok sonra şunlar anlaşıldı. Ergenekon diye bir örgüt varmış. Bu işi bu örgüt planlamış. Bu iş dediği Danıştay saldırısı. Bu işi bu örgüt planlamış. Katil dinci değilmiş. Veli Küçük ve tayfasıyla ilintiliymiş. Cumhuriyeti de bu ekip bombalatmış. Ümraniye'de ele geçen bombalarla Cumhuriyet'e atılan bombalar arasında ilişki varmış. Hepimizin ama hepimizin uyanık olması gerekiyormuş. Hepsi yalan. Buz gibi dinciydi katil. Adam 9.45'te cinayeti işledi. Haber7.com'da saat 15'te içki içiyormuş Alparslan Aslan diye haberler yapıldı. Böyle bir tezgahın savunmasını yaptınız. Aradan zaman geçti. Bir sene sonra bir tane daha yazı yazmış. Fenerli AK Partililer ne diyordur acaba bu şike meselesiyle ilgili? Aynı adam bak orada da böyle diyor. Ben bazıları gibi Ergenekon davasında da Balyoz davasında da önünüze gelene basın tutuklamayı diye tezahürat yapmadım. Ben Ergenekon davasında kimseyi açık açık işte peşinen suçlu ilan etmedim. Bak bak bak, peşinen suçlu ilan etmemiş. Ne diyorlardı bu adamlar hatırlasanıza ilk açılım döneminde. Avuçları patlıyordu. Ahmet Gündel, Oral Çalışlar, Nazlı Ilıcak. Bak Oral Çalışlar ne diyordu? Ergenekon davası olmasaydı bu çözüm görüşmeleri olmazdı. CNN Türk, 5N1K programı. Siz açılım yapasınız diye yıllarca hapislerde yattık biz. Öldük dağlarda. Arkadaşlarımızı verdik. Türk'üm demek zarar veriyormuş. Türklüğe düşmanlık edeceksin. Burası Türklüğe düşmanlık edilecek yer değildir. Bizi öldüreceksiniz. Bizi öldüreceksiniz. Ne zaman bizi öldürüp cesetlerimizin üstünde yürürseniz o zaman Türklüğe düşmanlık edebilirsiniz. Bıktık sizin bu hatalarınızın, goygoyculuğunuzun bedelini canımızla ödemekten bıktık biz. Birinci açılım döneminde 793 tane şehit verdik. 793 vatan evladı. Sen kırıntısı etmezsin onların. Sen onların tırnağı olamazsın. Avuçların patlayana kadar alkışlıyordun. Akil adamlar çıkıyordu sağda solda konuşuyordu. Apo paşa olsun diyordu Fethullahçılar. Fethullah Gülen Hoca Efendi diye eteğine yamanıyordunuz. İltifatın, övgünün, yağcılığın bini bir paraydı. 251 şehit verdik 15 Temmuz gecesi. Onlarca insan cezaevlerinde öldü, intihar etti. Sen Kaşif Kozinoğlu'nun kaçta kaçı olursun be adam? Tırnağı olabilir misin sen? Zerre kadar faydan olmuş mudur bu memlekete? Abdullah Kurt kim?
AKP bilmem ne milletvekili. Efendim Türkçülük zehirmiş. Siz ne diyorsunuz ya? Burası Türkiye. Türklerin yaşadığı yer demektir. Anladınız mı? Türkiye, Türklerin yaşadığı yer demektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran ideoloji Türkçülüktür, Türk milliyetçiliğidir. Atatürk bin yerde söylemiştir Türk milliyetçisi olduğunu. Gerçek Türk milliyetçisi olduğunu. Bundan mı vazgeçireceksiniz bizi? Neyle korkutacaksınız ulan? Neyle korkutacaksınız? Zindanlarınızı da gördük. Önümüze pusu kuran PKK'lı köpeklerinizi de gördük. Ha yine böyle bir açılım zamanı bak. 28 Şubat 2011 gecesi. Bütün televizyonlarda Abdullah Öcalan'ın ev hapsine çıkarılması konuşuluyor. Biz o gece koğuştayız. Silivri İkinoğlu F tipi cezaevindeyiz. Ben, Soner Yalçın ve Barış Pehlivan. Akşam saat 9 oldu. 9.30 belki de. Akşam, gece kapıya 15-20 tane gardiyan geldi. Paldır küldür kapı açıldı. Hiç alışık olmadığımız bir saat. Ne oldu? Hazırlanın gidiyorsunuz. Nereye gidiyoruz? Başka cezaevine naklediyorsunuz. Kardeşim gündüz torbaya mı girdi? Saat gecenin 10'u. Hayır, gideceksiniz. Soner Yalçın'ın beli sakat. Benim bacağım sakat. 15 tane gardiyan oradan sırıtarak bizi izledi. Sürükleye sürükleye taşıdık eşyalarımızı. Bizi alıp nereye götürdüler biliyor musunuz? Aynı cezaevi kampüsünün içerisinde başka bir cezaevine, Beşnolu cezaevine. İnşaatı henüz bitmemiş bir cezaevi hücresine koydular bizi. Yerde 1 metre yüksekliğinde çimento yığını duruyordu içeri girdiğimizde. Hayattadır Soner Yalçın. Hayattadır Barış Pehlivan. Yatacak yerimiz yok. Oraya vardığımızda saat gece 1'di. Aramalar, indirler, kaldırırlar bütün eşyaları. Sırtımızdan geçti. Bir tanesi demedi ki ya şunun ucundan da tutalım, yardım edelim. Gecenin bir yarısı gittik oraya. 3 kişi bir ranzaya sığındık. Bir yer temizledik orada. Çünkü yere ayağını basamıyorsun. 3 gün 4 gün cezaevi temizledik. O gün televizyonlarda bu adamlar Abdullah Öcalan'ın ev hapsini konuşuyorlardı. Sırtında sorumluluk yokmuş. Bilmem nesi yokmuş. Sende mi var sorumluluk? Sizde mi var? Milyon milyon liralık stüdyolarda size böyle korumalar, araçlar veren medya patronlarının kanatlarının altında. Ama biz kendi yoksulluğumuzun içinde vatanımızı seveceğiz. Yok öyle sizin gibi büyük stüdyolarımız, bir tane telefonla çekeriz böyle. 300-500 kişiyi anlatırız. Ama vatanımızı öyle bir koruruz ki 300-500 yıl unutulmaz. Anladınız mı? Soracağız tabii ya. Tabii ki soracağız. Tabii ki diyeceğiz bu neden çıkıyor. Bebek katili neden çıkıyor?
Türkiye Amerika'nın Suriye'deki hamlelerine karşılık olarak mı bunu çıkarıyor? Eğer öyle bir şey yapıyorsa burada büyük bir hata yapıyor. Bunu söyleyeceğiz tabii. Nesinden rahatsız oluyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Türkçülük zehirmiş. Sürecin zehiriymiş. Bebek katili demek sürece işte efendim darbe vururmuş. Ne var bu sürecin içinde ya? Nasıl yürüyecek bu süreç? Sen biliyor musun? Sana bilgi verdiler mi? Anlatsanıza hepimize. Bizi korkutamazsınız. Bizi sindiremezsiniz. Ben Türk devletini, Türk milletini korumaya yemin etmiş bir Türk askeriyim. İnsan yemininden emekli olmaz. Türkçülük zehirmiş. Her gün gırtlağımıza kadar bize her türlü şeyi yapacaksınız. Kürtçülük de yapacaksınız, Ermenicilik de yapacaksınız. Biz ağzımızı açmayacağız. İsrail Suriye'de 400 kilometre kare alanı işgal edecek. Siz bizi HTŞ'nin PKK ile mücadele edeceği yalanlarına inandıracaksınız ve biz susacağız, öyle mi? Susmazsak devletin çıkarlarıyla ilgili konularda yanlış bilgi vermiş olarak suçlayacaksınız. Öyle mi? Asıl faşizm bu değil mi? Lafa geldiğinde demokratlıktan kimseye fırsat vermezsin. Mangalda kül bırakmazsınız. Bebeği öldüren adama bebek katili deriz. Salağa salak deriz. Haine hain deriz. Şerefsize şerefsiz deriz. Ettiği yemine, anayasayı koruyacağım diye ettiği yemine ihanet eden, namusu ve şerefi üzerine yemin ettikten sonra o yemine ihanet eden adama namusu ve şerefine ihanet etmiştir deriz. Namussuzdur deriz. Biz size benzemeyiz. Ağzımızdan bir şey çıktı mı çıkmıştır. 40 kere dönüp değiştirmeyiz. Askerlik hayatım kadar gazetecilik, dergicilik hayatım var. Geriye dönüp bir tane yazımdan dolayı özür dilemişliğim yok. Bir kez bana dava açılmışlığı yok, şu yazıda hakaret etti, şu yazıda yalan bilgi verdi diye. Bizi yıllarca bu yalanlarla hapislere tıktınız. Hepsi. Bir tanesi iki tanesi değil. Hepsi. Bak adam buraya yazmış. Oktay Yıldırım Danıştay katili bilmem ne diye yazmış. İddianamede yok. Hiçbir yerde yok. Yazmış. Bu adam bu ülkede gazetecilik yapıyor. Bak. Bunun gibi bir sürü, biri milletvekili oldu, öbürü bilmem ne oldu bu derin devlet masallarıyla. Bir tanesi gitti, televizyon bilmem ne yönetiyor. Hayatınız bununla geçti. Siz orada bu halle gazetecilik yapacaksınız, öyle mi? Dün söylediğinizi yalayacaksınız. Tersini söyleyeceksiniz. Yalanı iftiraya atacaksınız. Sonra da bize parmak sallayacaksınız. Baltalıyormuşuz. Siz vatanı baltalıyorsunuz. Siz Türk vatanını baltalıyorsunuz. Türk milletini baltalıyorsunuz. Küçük çocukların geleceğini baltalıyorsunuz. 3 kuruşluk aklınızla televizyonlara çıkmışsınız. Uzman diye çıkartmışsınız adamı. İsrail'in hiçbir askeri gücü yok ki. Nasıl işgal etsin Suriye'yi diyor.
İsrail'in durumunu nasıl görüyorsunuz burada?
Teşekkür ederim. Sevgili Cem Bey, İsrail'in Suriye'ye giremeyeceğini defaten yayınlarda ifade ettim.
Albay olmuş. O sırada İsrail 400 kilometre kare yer işgal etmiş. Şu kadar öngörü yok. Akıl, fikir, okuma hiçbir şey yok. Bunlarla mı kandıracaksınız bizi, tehdit edeceksiniz? Bize biçilen rol bu mu ya? Biz sadece öleceğiz. Siz bize hakaret edeceksiniz. Siz bizi suçlayacaksınız. Biz kendimizi aklamak için yıllarımızı harcayacağız. Ölmez sağ kalırsak bu mu? Bizi öldüreceksiniz. Başka yolu yok bu işin. Türk vatanını kimse bölemez. Öyle oradan yanına mafya babalarını alıp parmak sallayarak falan. Bebek katili diyerek baltalıyormuşuz süreci. Baba baba baba. Laflara bak. Türkçülük zehirmiş. Ne olacağız? Türkiye'li mi olacağız? Bizi korkutamazsınız. Bugüne kadar yaptığınız bütün hataların bedelini bu millet ödedi. Hala da ödüyor. Şehitler verdi. Baştan aşağı yanlıştır o Suriye politikası. Baştan aşağı yanlıştır bu Öcalancılık. Açılımcılık. Ve bunun bedellerini de Türk milleti ödeyecek. Ben de çıkıp bunu söylemeyeceğim. Öyle mi? HTŞ ordu kuracakmış. PKK ile mücadele edecekmiş. Yok ya. Lan İsrail bütün altyapısını vurdu. Limanlarını vurdu, gemilerini vurdu, uçaklarını vurdu. 45 çeşit milletten insan var. Siz gökyüzü kırmızı diyeceksiniz. Biz inanacağız, öyle mi? İnanmazsak da vay süreci baltalayanlar olacağız. Öyle mi? Yazıklar olsun bize ki itibarsızlıktan sokağa çıkamaz hale gelmemişsiniz. Bu nedir be? Arkadaşlarımızı, silah arkadaşlarımızı katleden, küçücük çocukları katleden, köyleri yakan o adama sarılıp bizi korkutamazsınız. Türk mahkemelerinin bu adam hakkında verdiği karar var. Vatana ihanetten idam cezasına mahkum. Ne yapacaksınız? Mahkeme kararında mı kaldıracaksınız? Ne yapacaksınız ya? Akıl neresinde bu işin? Türkler mülteci olmaz. Türkler Türkiye'li olmaz. Türkler öyle o tehditten mehditten korkmaz. Türkler direnir. Haberiniz olsun. Demedi demeyin.